Alo. Alo, şimdi sokağa çabuk ambulans.
Ne yaptım lan ben? Kızım. Abi ne olur mu anlayamadım. Ben frene bastım durmadan. Tamam sakin ol tamam. Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık ambulans geliyor.
Cansu. Cansu. Cansu kendine gel. Cansu duyuyor musun beni?
Abi yaşıyorum abi. Gözünü seveyim yaşıyor de.
Cansu.
Abi öldüm lan.
Dur bir dakika dur.
Ne yaptım lan ben?
Cansu.
Öldürdüm kızı lan.
Cansu duyuyor musun beni Cansu?
Gencecik kızı öldürdüm lan ben.
Cansu hadi aç gözlerini.
Benim çoluğum çocuğum var ya.
Cansu. Cansu. Kızım öldü. Cansu öldü.
Ne demek öldü ya? Ne demek öldü? Ne diyorsun sen ya?
Kendi gözlerimle gördüm can verdiğini. Ne yaptı Burhan? Burhan ne yaptı?
Öldü mü? Nasıl öldü ya? Ne demek öldü?
Dayan Cansu. Dayan yetişeceğiz. Hiçbir şey olmayacak. Dayan lütfen.
Sonunda çok mutlu olacaktık. Yeni bir hayata başlayacaktık. Bana babam diye bir sarılışı vardı. Yok. Bitti. Öldü.
Senin yüzünden öldü. Sen öldürdün Cansu'yu. Babamı aldın yetmedi. Şimdi bir de Cansu'yu mu aldın benden? Kardeşimi mi aldın sen benden?
O senin kardeşin değil. O benim kızımdı. Benimdi o, anlıyor musun?
İnsan kızına bu kötülüğü yapar mı ya?
Ben ona bir şey yapmadım. Onunla çok mutlu olacaktık. Kızımı aldılar benim. Kızımı aldınız benden. Hepinizi mahvedeceğim.
Sen herkesin hayatını mahvettin. Benim babam masumdu, Cansu da masumdu. Katil olduğunu ortaya çıkmasın diye öldürdüğün Çetin de masumdu. Herkesin hayatına girdin ve mahvettin.
Benim tek istediğim ona iyi bir baba olabilmekti. Senin yüzünden seni kurtarmak için kaçtı Cansu.
Bizi buraya sen kapattın ya. Cansu'yu buraya sen kapattın. Şimdi bir de utanmadan beni mi suçluyorsun?
Sen söyledin ona kaçmasını.
Eğer sen gerçekten kızını sevseydin bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Cansu şu an yaşıyor olacaktı.
O işin peşini bırakmadınız. Sen de nişanlın da. Ben kendime tertemiz bir hayat kurmuştum. Alıp onu gidecektim. Ama izin vermediniz. Cansu'nun hayatını bitirdi. Kendi sonunu hazırladın Azra.